Tarihe baktığımızda dağınık kabilelerden yola çıkıp devasa imparatorluklar kuran bir sürü lider görürüz ama inanın çok azı bunu Mete Han gibi yapmıştır. Yani bu anlatacağımız şey sadece bir fetih hikayesi değil, aynı zamanda bir ulusun nasıl doğduğunun ve bir ordunun demirden bir iradeyle nasıl dövüldüğünün de öyküsü.
Peki bu nasıl oldu? Yani çöküşün eşiğindeki bir halktan tarihin en disiplinli ordularından birini nasıl yarattı? Bu öyle sadece kılıç gücüyle açıklanabilecek bir durum değil. Burada Mete'nin askeri dehasını ve evet, acımasız olduğu kadar parlak zekasını da anlamamız gerekiyor. Gelin her şeyin nasıl başladığına bir bakalım.
Mete'nin hikayesi bildiğiniz gibi şanşalı bir sarayda başlamıyor. Tam tersi hayatının her an pamuk ipliğine bağlı olduğu bir ortamda başlıyor ve en büyük tehdit hiç ama hiç beklemediği bir yerden geliyor, kendi öz ailesinden.
Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Mete ortaya çıkmadan önce Hunlar birleşik bir güç falan değil. Doğuda Tunkular, batıda Yüeçiler. İki dev gücün arasında sıkışıp kalmış, bir de üstüne kendi iç çekişmeleriyle iyice zayıflamış durumdalar.
Şimdi anlatacağım şey basit bir taht kavgası değil. Bu bir babanın öz oğluna kurduğu ölümcül bir tuzak. Babası Teoman, Çinli yeni eşinin oğlunu veliaht yapmak için akıl almaz bir plan yapıyor. Mete'yi alıyor, düşmanları olan Yüeçi kabilesine rehin olarak gönderiyor. Ve hemen ardından ne yapıyor dersiniz? O kabileye savaş ilan ediyor. Ama çok basit. Yüeçiler sinirlenip ellerindeki rehineyi yani Mete'yi infaz etsinler.
Ama Mete babasının planını alt üst ediyor. O meşhur efsanevi atıyla bir şekilde ölümden kaçmayı başarıp geri dönüyor, hem de bir kahraman olarak. Babası Teoman da tabii halkın önünde itibarını kurtarmak için onu affetmiş gibi davranıyor ve emrine 10.000 kişilik bir ordu veriyor. İşte o an farkında değil belki ama kendi celladına en keskin kılıcı kendi elleriyle hediye etmiş oluyor. Tamam, Mete'nin artık bir ordusu var. Ama ona lazım olan şey sıradan bir ordu değil. Onun iradesine körü körüne, sorgusuz sualsiz bağlı bir ölüm makinesi. Ve bunu başarmak için de tarihin gördüğü en acımasız ve en zekice sadakat testlerinden birini tasarlıyor.
Bakın bu ıslıklı ok sadece bir silah değil. O dönem için resmen bir iletişim devrimi. Düşünsenize, savaş alanının o kargaşasında Mete okunu fırlattığında çıkan o keskin ses binlerce okçusuna aynı anda aynı hedefe nişan almaları için verilmiş net bir emirdi. Bu, kusursuz bir koordinasyon demek.
Kural bu kadar basit ama sonuçları bir o kadar ölümcül. Mete'nin emri çok net. Okum nereye giderse sizin okunuz da oraya gidecek. Sorgulamak yok, tereddüt etmek yok. Ve bu emrin bir şaka olmadığını kanıtlamak için ordusunu gerçekten de akıl almaz bir dizi teste tabi tutuyor.
Bu adımlar bir ordunun psikolojisinin nasıl sıfırdan inşa edildiğini gösteriyor. İlk test kolay. Avdaki bir hayvan. Herkes ateş ediyor, sorun yok. İkinci hedef en sevdiği, en değerli atı. Bazıları yok artık deyip tereddüt ediyor. O an oracıkta hepsi infaz ediliyor. Üçüncü hedef en sevdiği eşi. Daha fazla asker duraksıyor. Onlar da ölüyor. Mete ordusunun ruhundan merhamet, acıma, tereddüt gibi duyguları söküp atıyor. Geriye sadece tek bir şey kalıyor: mutlak itaat. Artık ordu hazırdır. Ve Mete ıslıklı okunu son bir hedefe doğrultur. Tahta oturan babası Teoman'a. Bu defa tek bir asker bile tereddüt etmez.
İşte bu darbeyle Mete, babasını, üvey annesini ve taht yolundaki tüm engelleri ortadan kaldırarak M.Ö. 209'da Hun tahtına oturuyor. Ve ilk işi ne oluyor biliyor musunuz? O dağınık halde yaşayan bütün Türk boylarını tek bir bayrak altında toplamak.
Artık Mete'nin elinde sarsılmaz bir iradeyle kendisine bağlı bir ordu ve birleşmiş bir halk var. Şimdi bu gücü kullanma zamanı. Hem de kime karşı? Bölgenin en büyük imparatorluğuna, yani Çin'e karşı.
İki ordu karşı karşıya geldiğinde aradaki fark inanılmaz. Bir yanda Mete'nin tamamı atlı, hızlı, hareketli ve Bozkır'ın o dondurucu soğuğuna alışkın 400 bin askeri. Diğer yandaysa yavaş hareket eden piyadelerin ağırlıkta olduğu, soğuğa tamamen hazırlıksız yakalanmış Çin ordusu. Hatta kayıtlara göre birçok Çinli okçunun parmakları donduğu için yayını bile çekemediği söylenir.
Bu bozkır savaşçılarının en ünlü taktiklerinden biridir ve Mete bunu adeta bir sanata dönüştürmüştür. Olay basit. Düşmana sanki yeniliyormuş gibi yapıp kaçıyorsun, onları peşinden sürüklüyorsun, yoruyorsun ve en zayıf anlarında önceden hazırladığın tuzağın tam ortasına çekiyorsun. Baiding'de de yaptığı tam olarak buydu.
Ve bu dahiyane taktiğin sonucu işte bu. Tek rakamla özetlenebilir. 7. Tam 7 gün boyunca Çin İmparatorunun bizzat kendisi Baideng Kalesi'nde Mete tarafından kuşatıldı ve esir düştü. Düşünün, o dönemin en güçlü hükümdarı bir bozkır liderinin tuzağında kapana kısılmıştı.
Rivayete göre Mete ve veziri bir tepeden o devasa Çin ordusunu izlerken veziri endişeyle geri çekilmeyi teklif ediyor. Mete'nin cevabı ise onun sarsılmaz özgüvenini ve rakibine nasıl baktığını tek bir cümleyle özetliyor. Ben bu kadar Çinliyi nereye gömeceğim?
Ama Mete'yi sadece bir savaş dehası olarak görmek büyük bir hata olurdu. O aynı zamanda bir devlet adamıydı. Ve onun devlet anlayışını en iyi özetleyen olay doğudaki komşularıyla yaşadığı o meşhur gerilimdir.
Doğudaki komşuları Tunkular, genç lider Mete'yi bir test etmek istiyorlar. Önce en değerli atını talep ediyorlar. Danışmanları öfkeden deliye dönüyor ama Mete bir at için komşuluk bozulmaz deyip atı veriyor. Tunkular bakıyor ki bu iş kolay, bu sefer daha da ileri gidip eşlerinden birini istiyorlar. Mete yine barış adına bu hakareti de sineye çekiyor. Son talepleri ise görünüşte çok önemsiz, işe yaramaz çolak bir arazi parçası.
Danışmanları artık bıkmış, aman bunun için savaşmaya değmez, ver gitsin diyorlar. İşte o anda her şey değişiyor. Mete'nin tepkisi bu sefer çok ama çok farklı oluyor. Ve o an binlerce yıl sürecek bir devlet geleneğinin de temeli atılıyor. Mete adeta kükrüyor. At benim malımdı, verdim. Eşim de benimdi, onu da verdim. Ama bu toprak benim değil, milletin malıdır. Devletin temeli olan toprak nasıl verilir?
Ve bu sözlerin arkası boş değil. Mete'nin tepkisi anında ve kesin oluyor. Önce vatan toprağını vermeyi aklından geçirebilen kendi danışmanlarının kellesini vurduruyor. Hemen ardından kendisini hafife alan ve tamamen hazırlıksız yakalanan Tungurların üzerine bir fırtına gibi çöküyor ve onları tarih sahnesinden siliyor. Artık herkes Mete'nin sabrının bir sınırı olduğunu ve o sınırın vatan toprağı olduğunu öğrenmiş oluyor.
Mete'nin bütün bu yaptıkları sadece kendi dönemini şekillendirmedi tabii. Binlerce yıl sonrasına uzanacak, gerçekten de çağları aşan bir miras bıraktı arkasında. Peki nedir bu miras? Kısaca özetleyelim. Birincisi, parçalanmış boyları birleştirdi, tek bir ulus yarattı. İkincisi, o meşhur vatan kavramını devletin kutsal temeli haline getirdi. Üçüncüsü, ordusunu onluk, yüzlük, binlik birimlere ayırarak inanılmaz etkili bir komuta zinciri kurdu. Ve tüm bu başarıları onu zamanla tarihi bir kişilikten çıkarıp mitolojik bir kahramana, yani Oğuz Kağan'a dönüştürdü.
Ve belki de en şaşırtıcı mirası şu: Mete'nin 2200 yıl önce kurduğu o onluk sistem var ya, bugün dünyanın dört bir yanındaki modern orduların temelini, evet, hala o sistem oluşturuyor. Bir komutanın fikri, 2000 yıldan uzun bir süre sonra bile orduları yönetmeye devam ediyor. İşte kalıcı miras tam olarak bu olsa gerek.
Sonuç olarak Metehan'ın hikayesi bize şunu gösteriyor. Bir liderin eylemleri kendi ömrünü fersah fersah aşabiliyor. Doğru fikirler, doğru sistemler onları yaratan kişiyi bir anlamda ölümsüzleştirebiliyor. Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor. Bir liderin mirası gerçekte ne kadar kalıcı olabilir?